Senin evine gidelim. Orada yani benim evime gidelim ya da orada şey yaparız.
Ettiğin şeyler mi var?
Garajı açayım.
Bu iş iftira atmaya kadar
Aç. Arabadan önce ben gireceğim. Ha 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 ben gittim ha. Eziyordun beni.
Anlamaya çalışıyorum sadece.
Gezerim valla.
Ben gidiyorum uyuma hadi.
Anlaman gereken
Hayır uyuma değil. Senle daha kahve içeceğiz.
Ali Fuat zarar görecek.
Ben bugün seninle kalabilir miyim?
Hayır tabii ki. O zaman ben senle senin evinde kalacağım.
Tamam.
Tabii gerçekten söylediğin gibi Zeynep'i seviyorsan.
Sen gel bakayım yanıma. E, dur kahve ikram edeyim sana şurada dur. Bakayım ya da kahve yani ne olursa olur değil mi?
Yok ya, ben elma alırım.
Elma mı alırsın emin misin? Ye açsan yemek verebilirim. Hamburger, Doritos, mısır, çikolata, dondurma.
Wow, güzel.
Ben yiyeceğim.
Olur. Olur vallahi çok iyi olur ha.
Coca-Cola var.
Coca-Cola içmem ben. Onun içinde fare kanı var.
Evet biliyorum, ben de biliyorum. O yüzden yani ben de içmiyorum zaten öyle şeyler. Ee, o yüzden e, ben zaten ben de içmeyeceğim. Belki sen içersin diye şey yaptım. E, ama zaten zararlı. Ben e, şey yiyeceğim. Hamburger de.
Bu arada Fransızcam çok iyidir.
E, ben meyve suyu içeceğim.
Tamam.
Sen de elma mı istiyordun?
Yok yok ben yedim.
Benim asıl derdim
Yedim mi? Tamam. Ben de biraz meyve suyu içeyim. Ee, senin adın ne?
çözecek birini bulmak.
Tuna benim adım.
Yani tam
Tuna. Ha, benim benim adım da şey Ece.
Bu iş
Ece. İlk başta şey dedin de adın şey sandım.
geri kalırsa hepimiz çok zor.
Ne dedim?
Şey sandım. Adın şey sandım.
Hepimiz. Tamam.
Hayır.
Tamam anladım.
Avukatının devam edeceğini hiç zannetmiyorum. Biz kulağına
Şurada bir yayılabilir miyim ben?
şiddetle hanımefendinin kırmızı çizgisi Bugün yarın duyarız davadan çekildiğini.
Hayır tabii ki.
Ah tamam. Şöyle. Oh vallahi şöyle. Oh vallahi yayıldık.
Hadi ben gidiyorum evine. Hadi görüşürüz. İyi geceler.
Evine mi?
Senin evine. Orada kalacağım.
Ben?
Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Sen de burada kalacaksın.
Daha sonra mı konuşsak?
Öyle demedin mi?
İyi. İyi tamam hadi. Bugün evleri değiştirelim ama yarın gene evleri ayıracağız. Yattın mı?
Tamam.
Terekenin tespiti de kesmemişsiniz.
Efendim?
Yattın mı?
Siz biraz hırslı.
Hayır daha yatmam. Televizyon izliyorum.
Bir şey diyeceğim. Kapıyı açar mısın?
Ağır olacak. Sefere gelene avukatı pişman edeceğim seni.
Ya eve gitsene.
Aa, pardon, bu ev benim diye. Allah Allah, unuttum. Aman ev arkadaşıyız ya, ondan diyorum. Ev benim dedim.
Ay evde ne pis ya.
Peki bu sizin müvekkiliniz
Hiç mi süpürmezsin?
Ya bir sus ya.
Ay en iyisi ben
Evi zaten yeni aldık bak. Sus bir. Evi yeni aldık, bilmiyor mu Allah Allah.
Sizinki de hırsız.
biliyorum ki.
Babasının sağlığında kardeşine ait olan malları kendi üzerine geçirmiş.
İyi ne kirli.
Kapıyı mı kilitlemiş ya?
gönüllü olarak bağışlanan mallar bunlar. Demek ki babacığı bir katile mallarını vermek istememiş.
Ay neyse ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Kağıt üzerinde öyle olabilir. Ama Ali Fuat Göreli kendisinin suçsuz olduğunu söylüyor.
Zengin olmak ne kadar güzel bir şey.
İçimden bir ses bu davanın göründüğü kadar olmadığını söylüyor.
Tuna bitir şurayı artık.
Şimdi bir düşünelim. Muris muvazzası davası üç yıl.
Şimdi.
Evet.
İyi, bunlar ne?
E, iki sene de bunun gittisi, geldisi, evrak eksiği beş sene.
Yatak nerede? Yatak odası nerede?
Zeynep Hanım, uğraşamazsınız.
Hı, buradaymış.
Buldun mu?
Biz sizi yorarız.
Buldum.
Ali Fuat Bey alışık zaten. yirmi yedi yıl içeride yatmış.
Hayır, bu uyumuştur şimdi ya. Ne ara uyudu bu, ses ses soluğu çıkmıyor.
Ama hiç merak etme, ben de sabırlıyım. Yakında görüşeceğiz seninle. Kusura bakmayın tekrar.
Neyse, yatalım bari. Ay uyanma lütfen, uyanma.
Sen ne halt yedin? Kimi aradın bu sabah? Nuri babasının hayatını kurtarmayı
Ay, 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 ay ne yapıyorsun be?
Piş.
Ay, ay.
yumuşak
Piş. Ne, ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Ne, aa, evleri karıştırmışım pardon.
Yanımda duruyor.
Evleri karıştırmışım pardon, gel buraya.
Ya nasıl elleri karıştırırsın Allah Allah.
Tamam bir yüzüme bak.
Çok acayip.
Tamam bir yüzüme bak.
Çok acayip.
Tamam bir yüzüme bak, özür dileyeceğim. Gel.
Ne sen Gülsüm'ün hali olur.
Hı.
Muah, muah, muah.
Ne hiç
Oh, yanaktan da öptüm.
Tövbe estağfurullah tövbe.
<laughs>
Bak seni vallahi kovarım. Bak evine saldım bütün şeyleri.
Şu kadar bir kelebekle. Bir gün oğlum, bir gün.
Tamam ya.
Kelebek ömrü.
Bu da nedir Allah Allah.
Allah Allah tövbe estağfurullah.
Sen kelebek misin? Sen insansın ya.
Bana bak vallahi alırım o şeyleri.
Senin önünde koca bir hayat var.
Zaten şeyim de olamazsın asistanım.
Tamam.
Gel
Muah. Allah, yanlış kişi öptük.
gel bakayım işe başlayacağız.
Geliyorum. Oley ben na ni na na ni na. Kapıyı açsana be.
Normalde sen adamını atamazdın bu saatte dışarı. Nasıl geliyorsun buraya?
Kapıyı açsana.
Arayıp sormuyor mu seni?
Var.
Korkmuyor mu Cennet Hanım dayak yemek?
Yok, kapıyı açmayacak.
Hadi kalk.
Ya bekle.
Kalk seni bir taksiye bindireyim de sen sabırlı bir şekilde dayan ya hadi.
Bir daha yapacak mı?
Bir daha da bak sakın gelme buraya.
Açtım.
Ben açtım ki sen açmadın.
Gitmiyorum ben.
Ben açtım bu arada.
Ben açtım evi ev ar- Aa, aa!
Ya geçti o tren geçti. Çoktan geçti. Sen beni evlatlığa vermeyecektin buraya.
Aa, kasamı soydular. Allah seni bildiği gibi yapsın değil mi? Nasıl girdin sen o eve?
O zaman ben seni başka bir yere yerleştireyim.
Kilitli değil miydi o?
Burada olmaz annem.
Oha. Oha.
Sen beni cennetten kovdun, cehennemin dibine gönderdin.
Of, tamam ben lavaboya gidiyorum.
Ben çaldım onları.
Sakın gelme bak. Ben lavaboya gidiyorum.
İntikamımı alacağım.
Duran abinin maç hediyesi. İçinde spor kıyafetler falan var.
Eyvallah.
Gelir gelmez idmansız çıkıyorsun ama.
İntikamımı alacağım.
Vallahi biz doğuştan idmandayız be. Kafanı yorma sen.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Sürpriz! Aa, kasamı soydu. Git bu evden. Git. Git bu evden.
Bırak sen. Bilsem toplar masayı.
Koması mı bu şimdi bunun?
Git bu evden.
Ama
Git.
Dur takıldım gidiyorum tamam. Allah.
Git buradan çabuk git.
baba.
Valla o da arkadaşlar kovacağım seni.
Turgut enişten hala burada mı?
Hayır gitmiş.
Sen de benim kasam soyulduğunda gülmeseydin o zaman.
Tekneyi bekliyor.
Tamam özür dilerim. Al paranı geri veriyorum.
Şimdi git de gitmiyor.
Fakir olacaksın artık. Fakir.
Yo, paraları alamazsın ki.
Dur sen dur. Dur. Ben hallederim.
Aldım bile.
Sağ ol.
Seni evden attım bu arada.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlıktı. Bilmiyorum beğendiniz mi ama otuz üç dakikadır videoyu çekiyoruz.
Yok. Uğramadı.
Naz yanıma gel.
<laughs>
Takmıyorsun değil mi kafana?
Şimdi bir beş
Baba.
Alo.
dakika on dakika falan
Takmıyorum,
Oturuyor.
oynayacağız.
takılmıyorum.
Bu arada annem yanında
Tuna
Gelmedi de.
telefonu konuşuyor.
bir şey söyleyeceğim.
Neyse boş.
Neredesin?
Ben zaten orada ev hapsindeydim.
Geliyorum şu anda. Beni şey yap. E, evine arka şey e,
Bir nevi iyi oldu.
Ha, o geliyor.
kovdun ya.
İbo ben de sandım.
İzin izinlikten aman yasaklıktan çıkart.
Ha,
Ha işte böyle. Bu karnındaki çocuk oldukça
Bir,
Gel yasaklıktan çıkart önce.
ben de bana ha, bana dedi gemiye gideceğiz dedi.
bir şey söyleyeceğim. En güzeli neydi biliyor musun?
So, ne bileyim ben de orası sandım.
Heh tamam. Ne?
Tuna, Tuna en güzeli şu kaza yaptığın zaman bilerek kaza yaptım.
yıkamayı öğrenecek.
Çıksana.
Ben düşündüm herhalde arkadaşlarımla birlikte toplanıp
Hadi bin hadi ya.
Ya hayır.
gidecekler Dedim. İkisi bir tek de da.
Tamam hadi hadi. İki dakikalık yol var zaten şurada.
Ne bileyim aramadı.
Bekle.
Annem nerede?
Dur gel metroya binelim.
Bilmiyorum ama.
Ya metroya bir kere bindik zaten. Beceremedik onu da.
Belki arabayı park ediyorlardır.
Hadi boş ver gel hadi.
Evet ya ilişkisi.
Bak bırakacağım
Dur.
Buldun mu ikinci tepsiyi de?
seni burada, hadi gel.
Benim tepsimi vermedin inşallah.
Dur.
Son verdiğim baklava tepsisi.
Hadi git.
E, Bilmiyorum deme işte. O, o yeni aldım ben onu. Niye aldım?
Dolaşalım birazcık da arkadaşlar.
Durakta taksi yokmuş. Ya normalde Zeynep abla bırakıyor ama o da bugün ofise gelmedi.
Bir şey.
E, gel ben götüreyim seni gideceğin yere.
Da vay.
Ya zahmet vermeyeyim mi size?
Ama bir şey söyleyeceğim. O fakir abi nasıl böyle ya?
Çok güzeldi ama. Ya bu ne ya? İkinci kişi benim kasamı soyuyor.
Yolunuzu uzatmayayım umarım.
Kim?
Ne bileyim, dur evi kilitleyeyim bari, bekle. Al sen sür arabayı.
Benim mi senin mi?
Elis.
Nasıl yani?
Şey geliyor musun buraya?
Çıkmıyorum da bugün öyle bir dolaşırım diye düşünmüştüm.
He tamam.
Belki bir alışveriş, bir akşam yemeği.
Tamam şey annen tepsileri vermiş. Gelirken getir bakayım hangileri verdi.
Benim mi senin mi?
Ne?
Benim mi senin mi?
E getir.
Tabii ki de benim evim soyuldu.
Benim bir tepsim vardı. İkisini ben verdim de.
Aksiyon için eve daha yakın olmalı.
O bir taneyi kendinden koydu.
Oha ama.
Benim de tepsim vardı annende. Yeni almıştım hatta.
Ya bir
Onu
Ne oldu?
sus ya.
vermiş olmasın. İki kere daha kullandı.
Ne
Aman bir dakika bekle, araba çıkartacağım bekle. Araba çıkartacağım, senin sürmen beş saat sürer.
E, bir bakayım dedim neleri verdi diye. Bu ikisini ben koydum.
Ya mezarlığa gidelim mezarlığın.
Ben onun diye düşündüm. Ama bir tane annen koydu.
Ya bir dakika ya, gitme.
Onu bilemedim. Onu göreyim dedim.
<laughs>
Tamam getir hadi bakayım.
Arkadaşlar e, bu arada size e, şey yapacağız. Mezarlıkta Naz beni bekle. Mezarlıkta bir şey yapacağız arkadaşlar size. Orada birazcık korkabilirsiniz. Naz korktu da orada.
Daha mezarlığa gelmedim ben.
Şişirmem değil mi?
Yo estağfurullah.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar Brookhaven'daki e, mezarlığı biliyor olabilir.
Düz devam edeceğiz.
Ne olabilir?
Tamam hadi gidelim o zaman.
Biliyorlardır.
Neyse boş ver. O gizli yeri bazıları bilmedikleri için söylüyorum.
Burayı tek geçiyorum.
Gerçekten mi?
Sen mezarlıkta mısın?
Bence biliyorlar.
Acayip iyi değil mi ya? Çok teşekkürler.
Hayır şu an ben gitmedim. Sen gittin mi?
Bu arada Hamileliği nasıl gidiyor?
Gidiyorum, yoldayım.
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar da gördü zaten. Ee, şey yaptım orada, çakallık yaptım.
Mide henüz böyle şeyler yaşamadık.
Ne çakallığı?
Kendi derdimizden başımızı kaldırıp çocuğu düşünecek zamanımız da olmadı ya.
Mezarlıkta söyleyeceğim.
Dur bekle gitme.
O da bizi görüyor herhalde.
Ben daha gitmedim.
Bakıyor halimize, acıyor. Ben bunları hiç rahatsız etmeyeyim diyor. Kendi halimde devam edeyim diyor.
Yanında bir tane araba geçti mi?
Zaten bir sürü sıkıntı yaşadınız.
Hayır.
Feride Hanım da öyle.
Ha geçiyor şu anda.
Yani annesini kaybetti.
Yok o ben değildim. Az önce bir tane araba geçtiğinde o bendim. Şu anda ben mezarlıktayım.
Ben de mezarlıktayım.
Yani halinizi
Gel şuraya bir in.
Ama gerçekten yani sağlıklısınız, birliktesiniz, sonra bir bebeğiniz olacak.
Bakın arkadaşlar.
Bence çok güzel şeyler bunlar. Ya Kıvanç Bey kusura bakmayın, ben böyle Açık açık konuşuyorum ama
Kaç.
Eylülcüğüm, bütün ofis biliyor yaşadığımız sıkıntıları.
Ne oldu?
Lütfen rahat ol.
benim ablam da eniştem de böyle evliliklerinin ilk yıllarında problemler yaşamıştı.
Buna ne çakallığı yaptı?
İşte oradan kaçtım.
Ya ablam daha sonra hamile kaldı.
Senin yanından hemen gözükmeden.
Ya biz hep mutlu tabii, hani çocuk olur işte her şey daha kötüye gider diye ama
Yo, ben göreceksin.
Ee, sonra?
Gel buna da girelim.
işte burada.
Çok tatlıymış maşallah.
Bakın.
Ben gidiyorum.
Evet, neyse.
Ne kadar mutlu görünüyorlar.
Aha burada Tesla var, Tesla var.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Onu çalmam lazım hemen.
Sanki sihirli bir değnek dokunmuş gibi her şey bir
Ne oldu?
Ya çalamam.
anda düzeldi.
Neyse boş ver.
Mucize gibi.
Öyle değil mi?
Naz.
Evet, bence e, artık kapatalım.
Ee, arkadaşlar benim telefon kapandı. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Benim telefon kapandı da o, o yüzden Naz size bay bay diyemeyecek. Neyse görüşürüz. Hadi bay bay.